Merhaba, ben Emre Cebeci. Konya Meram Fen Lisesi mezunuyum. Şu anda Hacettepe Tıp Fakültesi İngilizce bölümünde okuyorum. T Y T'de yüz on üç yetmiş beş net yaptım. beş yanlışım vardı. Bunlar dördü Türkçe, biri sosyal olmak üzere. A Y T'de matematiğim fulldü, fenim fulldü ve seksende seksen yaptım. Bu netlerle Türkiye genelinde sayısal puan türünde altmış üçüncü oldum. beşinci sınıftan beri tıp okumak hayalimdi benim. Ee, ilerleyen zamanlarda liseye geçtiğimde e, L G S'den sonra, ben bu arada ilk L G S'ye girenlerdenim. L G S'den sonra hayalim Hacettepe yönünde ilerlemeye başladı ve spesifik olarak sadece Hacettepe kazanmak adına çalıştım ve bu beni çok motive etti ve şu anda Hacettepe'deyim, çok mutluyum. Ben şöyle bir öğrenciydim aslında. beşinci sınıftan beri düzenli olarak çalışıyor demeyeyim de beş altıda çok fazla hocaları dinliyordum tabii ki. Ben beşten on ikiye kadar bütün hocalarımı, bütün dersleri dinleyerek ilerledim ve ödevleri, konuları zamanla bitirerek ilerledim. beşinci ve altıncı sınıfta çok yoğun çalışmıyordum genel olarak. Hani herkesin klasik ortaokul öğrencisi tarzında. yedi ve sekizde gerçekten sınava çalışarak, L G S olduğunu bilmiyordum tabii ki o zamanlar ve kolay şeyleri çalışıyorduk. O, öyle çalışarak ilerledi. sekizinci sınıfta gerçekten zor soruları gördüm ve ben aslında şu yeteneğim olduğunu fark ettim. Zor sorular geldiği zaman çok pratik düşünerek ve soruların üzerine yoğunlaşarak daha kolay çözdüğümü fark ettim ve zor olması benim işime çok geldi. Ortaokul hayatım böyleydi. L G S'de de çok zor, iki bin on sekiz L G S'de de çok zor sorular gelince benim işime gerçekten çok yaradı. Ve böylece istediğim Konya'dan istediğim Konya Meram Fen Lisesi istiyordum o zaman da. Ben adım adım hayallerimi gerçekleştiriyorum. İlk başta Konya Meram Fen Lisesi demiştim. Şimdi Hacettepe Tıp dedim dokuzuncu sınıfa geçince. Ve onu da şu anda gerçekleştirdim aslında. dokuzuncu sınıfta ben biraz sınavın reha-, rehaveti diyelim. L G S'den sonraki rehavet olabilir. Çok fazla dersime ya çalıştım tabii ki. Hocaları dediğim gibi aksatmadan, hiçbir derse gelmemezlik yapmadan dinliyordum. E, derslerimi, ödevleri de çok doğru bir şekilde yapıyordum ama ekstra çalışma süresi azdı bana göre. Şu andaki çalıştığım yani hissi... Toparlayamadım bu cümleyi ya. Evet ya. Ee, toparlayamadım. Ee, çok fazla ders çalış... Yok. Ee, çok fazla süreleri uzatmıyordum, ders çalışma sürelerini ve yeteri kadar çalışıyordum. Sınavlara yönelik çalışıyordum daha çok. E, kendi yazılı sınavlarımıza. Pandeminin başlamasıyla e, çok rehavete kapıldım. Ben dersleri birazcık bıraktım. Yazılılar da o zaman iptal oldu. Bayağı bilgisayara, işte e, öğrencilerin ne yapacağı belli zaten e, o tarz boş bırakıldığı zaman onlara yöneldim ama on birinci sınıfta, daha doğrusu onuncu sınıfın yaz, yazında, Temmuz aylarıydı. Gerçekten fark ettim, ben bir sınav öğrencisiyim. Yani ben Hacettepe istiyorum ve bu böyle olmayacak ve çok fazla kafamı bölüyorum bilgisayara. İnterneti kapattım. Yani genel olarak evde hiç internet yoktu. Sadece babam işi olduğu için kullanıyordu. Ve internet yoktu bizim evde ve ben sürekli ders çalışıyordum. O zaman Temmuz'dan işte Şimdi online eğitim olunca bizim hocalar da beni sürekli arıyorlardı işte neden gelmiyorsun derslere falan diye. E, Temmuz'dan Kasım'a kadar ben hiç internet olmadan kendim çabalarımla evde ders çalıştım ama bayağı yaradı bana. Ben o zaman oyun bağımlılığı vardı bende. Oyun bağımlılığımı kaybettim. Yani bıraktım daha doğrusu. Telefon bağımlılığı yok, sosyal medya yok, hiçbir şey yok ve sadece dersime odaklandığım için artık o zamandan sonra internet gelse de bir şey değişmedi benim hayatımda. Ve on birinci sınıfı gerçekten çok verimli çalışarak geçirdim ve her dersten yani en az beş kaynak çözümü hatırlıyorum. Şu an iki sene oldu ama üzerinden. Böyle yaptım on birinci sınıfta ve soruları kendim çözüyordum genelde ve video çözümlere de çok odaklanıyordum ama bir soruyu eğer ben yarım saat uğraşmadan video çözüme bakarsam kendimi hiç iyi hissetmiyordum ve soruyu boş boşuna çözmüş gibi hissediyordum. Soruları, bütün kitaplardaki soruları sonuna kadar çözüyordum ve on birinci sınıfım böyle kitapları tarayarak, her şeyi tarayarak geçti ve gerçekten verim aldığımı düşünüyorum. Çünkü on birinci sınıf A Y T'nin yüzde altmışını oluşturuyor özellikle fen kısmında ve ben de gerçekten verimli bir şekilde geçirdim. on birinci sınıfta ben çok fazla kaynakları taradığım için artık yeni kaynaklar aramam gerektiğinin farkına vardım ve etrafıma, arkadaşlarıma sormaya başladım. Bana başka bir ürünleri önerdiler. Ben de online'dı bu ürünler tabii ki. Ben artık dedim bu online işine de girmem lazım. Sadece kitaplardan olmayacak. Hani bir zamandan sonra kitaplar da bir yere kadar ilerliyor. Konu anlatımı olsun, işte anlamadığın yerlerimiz olsun. Ve ben de araştırma yaptım kendimce, kendi çapımda, internetten tabii ki de. E, ve aklı, e, Raunt'u gördüm ben e, ve şöyle Raunt'un bir hedef belirleme şey, e, hedef belirleme e, seçeneği vardı ve ben hedeflerin üzerine ilerleyen bir insanım. Dediğim gibi zaten sekizinci sınıfta Konya Meram Fen Lisesi, dokuzuncu sınıfta Hacettepe Tıp olarak hedef belirlemem çok açık, bundan da belli olduğu üzere. Ve bu hedef belirleme işini çok sevdim ben ve oraya Hacettepe yazıp adım adım hedefime ulaşacağımın e, bir düşüncesi aklıma geldi. Bunu yapabileceğime inandım ve böylece Raunt'u kullanmaya başladım ve gerçekten e, o hedefi her gördüğümde çok mutlu oluyordum. Hani o senin en sonki sınav puanın bu, sen bu kadar mesafe var o hedefine. O, o şey çok hoşuma gidiyordu yani ben şu an anlatamıyorum belki ama ve o hedefleri gördüğü zaman, hedeflerimi gördüğüm zaman sürekli ne kadar yaklaştığımı gördüğüm zaman ben çok hırslanıyordum ve daha çok çalışıyordum buna. Raunt'la hedefinizi belirledikten sonra e, siz denemelere yönlendiriyor. Zaten her ay size söylüyor. E, onun bir takvimi var ve takvimi açtığınız zaman şu günde şu zamanda deneme olacak diye. Zaten cuma cumartesi oluyordu. Ben denemeleri çok seven bir insanım genel olarak. Her gördüğüm denemeye de girerim. Ve Raunt'un denemelerine girdiğim zaman şöyle bir şey fark ettim. Denemeden çıkar çıkmaz üstte bir bildirim yanıyor kırmızı eksiklerin diye. Ve ben eksiklerimin olmasından hiç hoşlanan bir insan değilim. O yüzden eksiklerime basıp onların hepsini bitiresiye kadar uğraştım yani gerçekten yüzde yüz olasıya kadar Uğraştım ve çok hoşuma da gitti bu. Çünkü kendi eksiklerimi kapattığım zaman ve eksiklerimin üzerine gittiğim zaman bu işin olacağına inanıyordum. Ve Raunt'un bu uygulaması çok güzel. Siz bir dersi çalıştığınız zaman onun eksiklerinizi fark etmeyebilirsiniz. İnsanlar genel olarak neyi iyi yaparsa onu çözmeyi çok seviyor. Mesela sen matematikte atıyorum trigonometri konusunu çok mu seviyorsun? Sürekli trigonometri çözüyorlar. Ama önemli olan aslında bilmediğin, eksik hissettiğin konuları çözmek. Sen o eksiklerini kendin gözün boyanıyor ve göremiyorsun tabii ki. Bunu gördüğün zaman, onun üstüne gittiğin zaman özellikle senin netlerin artıyor, denemelerdeki artışı hissediyorsun ve o hedefine, gitgide hedefine ulaşıyorsun o soldaki çizelgede. Ve gerçekten çok güzel bir his bu. Bir de ben e, dediğim gibi eksiklerimi hiç sevmediğim için mesela Raunt'un şey özelliği de var. E, konu bitirme yüzdesi. Ben o konu bitirme yüzdesi yüz olana kadar hiçbir konudan çıkamam. Çünkü ben o yüzde yüz ibaresini görmeyi çok seviyorum ve her şeyin mükemmel olmasını istediğim için bu özelliğini çok beğendim diyebilirim. Raunt sizi öyle bir hazırlıyor ki sınava çok gerçekçi bir şekilde, gerçekçi değerlerle. Çünkü mesela örnek vereyim kendimden. Ben e, Raunt'la en yüksek deneme e, puanım beş yüz elli birdi aynen. Küsuratını hatırlayamıyorum arkadaşlar. E, ama gerçek sınavda beş yüz elli iki virgül altmış dört geldi ve gerçekten çok yakın değerler. Bu demek oluyor ki sınavda ne yaptıysam Raunt'ta da çok yakın sonuçlar elde ettim. Yani Raunt sizi her şeyi sınavın öncesinde size e, sezdiriyor, yani böyle şeyler olacak, sen böyle şeyler yapacaksın hissine kapı, kaptırıyor sizi. Ee, aslında şimdi şöyle, ben e, çok fazla ders çalıştığımı söylemiştim size. Raunt'a hazırlıklı girdim diyebilirim yani. Ama aslında her öğrenci benim gibi olmuyor. Mesela sıfırdan başlayanlar da oluyor. Tabii ki bu e, bir tık sizi üzebilir ama hiç üzmesine gerek yok. Çünkü neden? Raunt her şeyi sıfırdan alarak zaten e, siz bir konuyu açtığınız zaman baştan sona kadar ve sıraya alarak sizi ilerletiyor. İstemeseniz de ilerletiyor. Ve bu çok güzel bir özellik bence. Çünkü e, insanlar temel atarak ilerlemesi lazım. Eğer ne bileyim hani çok yüksekten başlasan ve temel e, ilerletemesen bunu çok kötü bir şey. Ama eğer sen temelden adam akıllı ve sırayla ilerlersen gerçekten çok güzel şeyler olabilir. Çünkü e, ve size bir örnekle anlatayım bunu isterseniz. Benim birçok arkadaşım oldu bu e, üniversite sınavı hayatım boyunca. Ve gerçekten onlar sıfırdan alanlar da oldu. Son sekiz ay, e, son sekiz ay kala çalışmaya başlayanlar da oldu. Ve bunlar e, Raunt kullanarak e, sıfırdan sekiz ayda, yani sekiz ay çok kısa bir süre bence. Ben iki senedir on birden anlattığım göre, anlattığım gibi on birden on ikiye kadar, yani iki sene boyunca çalıştım. sekiz ayda insanlar sıfırdan alabiliyorsa bunu ve hiç temeli olmayan insanlar hiç üzülmesin yani. Gerçekten sıfırdan sonuna kadar anlatıyor Raunt ve sizi denemelere sokarak bunu da çok güzel pekiştiriyor. Aynı zamanda eksiklerinizi söylüyor. Ve eksiklerinizi gördükçe zaten gitgide mükemmelliyetçi oluyorsunuz istemeseniz de.
Sıfırdan başlayan öğrenci de benim kadar temeli olmayan bir öğrenci de Raunt'la başlayarak adım adım ilerleyerek çok güzel, çok yetenekli, her şeyi çözebilen bir öğrenci kesinlikle olabilir. Ben anlattığım gibi beşinci sınıfta Konya Meram Fen Lisesi'ni isteyerek başladım bu serüvenime ve kazandım. Şu anda e, lisede de Hacettepe Tıp Fakültesini isteyerek başladım ve kazandım. Şu anki hedefim e, U S M L E sınavına girip onu kazanıp Amerika'da e, doktorluk yapabilmek ve ülkeme tekrar dönüp bu bildiklerimi anlatabilmek. Umarım onu da başaracağım. E, Raunt ekibini çok merak ediyordum. ODTÜ Teknokent'e geldim ve çok güzel karşıladılar beni, çok sevecen karşıladılar ve gerçekten burada yaptıkları işleri gördüm. Çok azimliler, çok kararlılar, çok verimliler. Öğrencilere dokunmayı gerçekten biliyorlar. Öğrencilerin dillerinden anlamayı da biliyorlar ve beni de çok güzel anladıklarını düşünüyorum. Ve bu yaptıklarından dolayı hepsine çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum.